Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçük kediyi almak zorunda kaldı. Abeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı. Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dört nala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi. Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi ve kendisi değirmene tam hızla koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, kurtar beni. Yardım! Marius de karabas boğuluyor. Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmaya emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü. Ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı. Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi? Arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu. Onlardan bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylediler. Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu çizmeli kediyi görünce böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle de dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan yamyam, yam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve yamyamın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare bilirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada, kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marius de karabasın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi. Ne? Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor. Kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda, kral, sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı. Alice adında bir kız bütün gün hiçbir şey yapmadan yürümekten yoruldu. Isı onu uykulandırdı. Birdenbire bir yerlerde acelesi olan beyaz tavşanı fark etti. Kendi kendine konuşması ve saatine bakması kıza tuhaf geldi. Merakla yanan Alice, tavşanın peşinden koştu ve tereddüt etmeden deliye atladı. İçeride duvarları kitaplıklarla kaplı derin bir kuyu vardı. Alice çok yavaş düştü ve her şeyi düzgün görmeyi başardı. Kuyu dibinde kız üç ayaklı cam bir masa fark etti. Üzerinde küçük altın bir anahtar ve bir çeşit şişe vardı. Alice anahtarla kapıyı açmaya çalıştı ama kapının çok küçük olduğu ortaya çıktı. Etrafına bakınca küçük bir kapı gördü. Açmak ve kendini muhteşem bir bahçede bulmak için Alice, Masadaki bir şişeden içmek zorunda kaldı. Birkaç yudum aldıktan sonra küçülmeye başladı. Kız o kadar çabuk küçüldü ki anahtarı masadan alacak vakti olmadı. Sonra yerde sihirli bir pasta gördü. Alice bir ısırık alır almaz hızla yukarı doğru büyümeye başladı. Kız o kadar büyümüştü ki sevilen kapıdan bir daha geçemiyordu. Alice o kadar ağlamaya başladı ki kısa süre sonra yanında büyük bir su birikintisi oluştu o anda beyaz tavşanı fark etti. Kız onu aradı ama acelesi vardı ve korkudan eldivenlerini ve fanını düşürdü. Alice onları aldı ve nasıl küçülmeye başladığını fark etti. Nedeni sihirli bir hayranıydı. Alice kendi gözyaşlarından oluşan bir havuza düştü. Karaya atıldığında kız yine tavşanı fark etti. Alice'yi hizmetçisiyle karıştırdı ve hemen yeni eldivenler ve bir fan için eve gitmesini emretti. Kız emri yerine getirmek için koştu. Tavşanın evinde meraktan direnemedi ve bir şişeden biraz sıvı içti. Bu, Alice'in devasa boyutlara ulaşmasına ve tüm evi hızla doldurmasına neden oldu. Sadece turtalar sayesinde küçülebiliyordu. Önceki boyutlarına kavuşan kız kaçtı. Kısa süre sonra üzerinde büyük mavi bir tırtılın oturduğu büyük bir mantar gördü. Alice, boyundaki sürekli değişimlerden şikayet etti. Turtle, kıza bir parça mantar yemesini tavsiye etti. Alice küçük bir lokma yedi ve sonunda normal boyuna döndü. Ve o devam etti. Aniden Alice bir ev gördü. İçeri giren kız mutfakta, düşesi kucağında ağlayan bir bebek de gördü. Yerde büyük bir kedi kulaktan kulağa gülümseyerek oturuyordu. Düşes, Alice bir çeşire kedisi olduğu için gülümsediğini söyledi. Aniden kedi ortadan kayboldu ve bebek gözyaşlarına boğuldu. Düşes çocuğu Alice'ye verdi ve kendisi kraliçeye gitti. Kız, bir çocuğu değil, gerçek bir küçük domuz tuttuğunu görünce şaşırdı. Kedi yeniden ortaya çıktığında, Alice Mart tavşanını bulmasını tavsiye etti. Sonra ortadan kayboldu ve havada sadece gülümsemesi kaldı. Kız yola çıktı. Kısa süre sonra Mart tavşanının evini gördü. Alice, çay partisinin başlangıcı için tam zamanında geldi. Masa çok büyüktü ama sadece Mart tavşanı, çılgın şapkacı ve fare Sonya oturuyordu. Masaya kimsenin oturmasına izin vermediler ve yer olmadığını söylediler. Alice zamanı öldürmenin cezası olarak sürekli olarak çay içmeye zorlandıklarını öğrendi. Tavşan ve şapkacı kızla mümkün olan her şekilde alay etti ve onunla alay etti. Böyle bir kabalığa tahammül edemediği için sessizce kalktı ve gitti. Yakında Alice kendini harika bir bahçede buldu. Kağıt oynamaya benzeyen bahçıvanları fark etti. Beyaz gülleri kırmızıya boyadılar. Kız buna çok şaşırdı. Kraliçelerinin kırmızı gülleri sevdiğini ve sadece beyazların büyüdüğünü öğrendi. Kraliçe hizmetçilerini en ufak bir suçtan idam etti. Bahçıvanlar, şu anda kurabiyeleri çalan hizmetçiyi yargıladığını söylediler. Alice çok ilgilendi ve mahkemeye gitti orada Mart Tavşanı ve Çılgın Şapkacı'nın ifade verdiğini gördü. Bitirdiklerinde kraliçe aniden Alice'yi sorgulanması için çağırdı. Kız hiçbir şey bilmediğini söyledi ve hizmetçinin gitmesine izin vermesine emretti. Kraliçe sinirlendi ve kızı yakalamasına emretti. O anda Alice yeniden büyümeye başladığını hissetti. Kız bunların sadece kartlar olduğunu fark etti ve onlardan korkmadı. Ve tam o anda sihir ortadan kayboldu. Alice, beyaz tavşanı ilk gördüğü yerde aynı açıklıkta uyandı. Etrafta tanıdık bir manzara vardı, tanıdık sesler duyuldu. Yani bu sadece bir rüyaydı, diye düşündü Alice.